Merhaba değerli dostlarım. Güzel bir sonbahar günü. Bugün günlerden on sekiz Ekim Pazar. Çinekop denemeleri için yine her zaman olduğu gibi Kandilli mevkisindeyiz. Biraz erken geldik bugün. Biraz sıyırtma ile e, istavrit, yemlik istavrit almaya çalışacağız ve bunu yapmadan önce size sıyırtma avı hakkında, yani sıyırtma ile istavrit nasıl avlanır, bunun hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu dönemde özellikle sonbahar mevsiminde çinekopun, dişli balığın boğazda bulunması sebebiyle arkadaşlar e, istavrit seyreliyor. Hem suları terk ediyor hem de olan balık da açığa gidiyor ve çaparıyla kolay kolay alınmıyor veya çok ince takım kullanmak gerekiyor. Bu gibi durumlarda da bizim imdadımıza sıyırtma yöntemi geliyor arkadaşlar. Sıyırtmada kurşun arkası avcılığının silikonla yapılan bir modeli. Biraz daha hafif bir kurşun. Kurşun modeli biraz daha farklı ve rapala kaşık yerine ön tarafta küçük silikonlar tercih ediyoruz. Şimdi yakınlaşalım. İlk önce malzemeleri neler kullanıyoruz bu gibi şeyde. Arkadaşlar ben kendime şöyle göstereyim. Bir adet silikon kutusu. Eğer siz de sıyırtma avcılığı yapacaksanız arkadaşlar bunları L R F disiplinde de kullanabilirsiniz. Ama ben bu kutuyu sıyırtma için kullanıyorum arkadaşlar. Ve bizim boğazda avcılığı en yüksek, en çok verim veren silikon bu. Moramor silikon deniyor buna arkadaşlar. Bunun e, balık varsa kaçırma şansı çok düşük arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Diğer silikonları ben şöyle bir de özellikle belirtmem gerekiyor. Sıyırtmada genellikle şu şekilde kuyruklu modelleri tercih edin. Çünkü bu kuyruklu modellerde aksiyon çok daha iyi oluyor. E, mesela bu biraz daha iri. Eğer suda takoz varsa şunu kullanabilirsiniz. Mesela bu glow'lu bir modeldir. Ama kuyruk yapısını görüyorsunuz. Bunlar çok güzel aksiyon alıyorlar. Şurada mesela düz model var. Bunlar Maria'nın düz L R F silikonları. Bunlarla da balık aldım ama bana kalırsa diğerleri daha avcı diyebiliriz. Silikon tercihi bu şekilde. Şimdi özellikle şu moramor silikondan bahsetmişken bunu kullanmak mesela, bunu şurada alt tarafta küçük bir deliği vardır. Size göstereyim. Şu kuyruğun tam bedenle birleştiği yerde şöyle bir tane iğne alıp iğneyle göstermeye çalışacağım.
Malzeme tercihi size kalmış arkadaşlar. Ben kendim elimde bulunan bu mesela Japon iğnesi Gamakatsu'nun bağlaması da kolay. Balığı düşürmesi de çok az. O yüzden bu iğneyi tercih ediyorum. Şuradan göstereceğim. Bakın delik yerine bakıyorum ne tarafta diye. Evet, şuradan ağızda zaten delik mevcut. İster üstten başlarsınız, ister arkadan, fark etmez. Şuradan getiriyorum. Deliğin içerisinden, yani kanaldan, bakın delik yolu burada gözüküyor. Ama siz normal bu şekilde iğne kullanmayıp herhangi bir tane çapari kösteğini kesip şu altta bulunan bahsettiğim, hatta şurada bir misinayla da onu göstermeye çalışayım. Mesela bu misinayı çapari kösteği olarak düşünelim. Bakın buradaki kanaldan şöyle geçirerek, bakın şu an çıktı. Bu çapari kösteği olduğunu düşünün arkadaşlar. İğne burada kaldıktan sonra buradaki çapari kösteğin ucunu da bedene bağlayabilirsiniz. Şimdi ben size uygulama olarak onu göstereceğim. Bedendeki halini göstereceğim. Bu silikonlar bu şekilde kullanılıyor. Ama diğer silikonlarda, yani bu modellerde arkadaşlar herhangi bir delik olmadığı için iğneyi normal L R F'de jiget takar gibi takmanız gerekiyor. Şöyle mesela buradan başlayayım. Bunların hepsi göz kararıdır. Şöyle getiriyorum bakın. Bu biraz kısa kaldı ama şu şekilde takabilirsiniz. Bunu kısa olduğu için şöyle tekrardan biraz geriye götürüyorum. Biraz daha fazla saplıyorum. Evet. Bakın bu şekilde silikon hazır. Buraya da misinayı bağlayarak sıyırtmada kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer bir malzeme, misina seçimi. Şöyle burayı bıraktım. Şimdi arkadaşlar bu e, sıyırtma avcılığında en büyük problemlerden bir tanesi gam yapma sorunudur. Gam yapma sorununu da aşmak için ben kendimce şöyle bir uygulamayı uygun gördüm. Bir saniye, bu nereye takılmış? Şurada. Bakın arkadaşlar, az önce bahsettiğim gibi şöyle uçta bir adet moramor silikon iğne takılı. Uçta görmüş olduğunuz yaklaşık şöyle altmış santimlik, şu an görünüyor mu bilmiyorum, fırdöndüğü göstereyim.
altmış santimde sıfır on iki bir misina var arkadaşlar. Ve bunun gerisine ben bir tane şöyle görünüyordur umarım, on iki numara fırdöndü taktım. Arkasında da sıfır on altı olması gerekiyor ama ben de şu an sıfır on dört olduğu için sıfır on dört kullandım. sıfır on dört daha kalın bir misina. Bu öndeki misina çok ince olduğu için avcılığı kat ve kat arttıracaktır arkadaşlar. Şu aradaki fırdöndü çalışan bir fırdöndüyse eğer misinanızın gam yapmasını engelleyecektir. Eğer bunu kullanmazsanız silikon sudan çıktığı zaman şöyle söyleyeyim, e, burası bir yaylanıyor. Nasıl tarif edebilirim size? Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın hatta şöyle yapayım. Şu hale geliyor. Misinanız tamamıyla bu hale dönüşüyor ve kullanılamaz hale geliyor. Doğru düzgün aksiyon almıyor. Yine yaklaşık bir kamış boyu yapmanız, şöyle ben göstereyim. Benim yaptığım boyu. Makineden sarıyorum. Çok ince olduğu için. Evet bakın. Ne kadar uzun olursa avcılığı o kadar olacaktır. O kadar iyi olacaktır. Şu an benimki yaklaşık dört buçuk metre bir kamış boyundan daha uzun bir beden. Şimdi bedene de değindikten sonra bu avcılıkta, sıyırtma avcılığında kullanılan kurşuna değinmek istiyorum. Sıyırtma kurşunları normal surfcasting kurşunları gibi değildir. Yapı olarak benzer. Delikli kurşuna benzer ama ortasından gördüğünüz üzere bir adet şöyle dönen çelik tel mevcut. Altta ve üstte fırdöndü var arkadaşlar. Şu fırdöndü var ama mesela bakın. Bu fırdöndüler sağlıklı çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü üzeri makaronla da kaplandığı için burada bükülme falan olmasın diye. Bunlar sıyırtmada çok elverişli çalışmıyor. O yüzden araya bir tane fırdöndü atarsanız gam yapma sorununu ortadan kaldıracaktır. Üst kısım, yani şuradaki kısa olan kısım fırdöndüyü makineye takıyorsunuz. Burada da uygulama olarak var, göstereyim. Bakın. Makineden gelen klipsi fırdöndüyü şöyle kamışı sabitleyeyim. Bunu dilerseniz direkt de bağlayabilirsiniz. O sizin artık o zamanki tercihinize bağlı veya makineden gelen klip sıfır döndüğü takarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunun bu şekilde olmasındaki amaç arkadaşlar, birinci sebebi tabii ki şu bedenin makineden gelenden bedenden ayrılması, atış esnasında dolaşmayı önlemek, artı su altında aksiyon almasını sağlamak arkadaşlar. Kurşunu vurdurdukça bu tel silikonunuza aksiyon aldıracaktır arkadaşlar. Düz sarım yapsanız bile bu böyle oynadıkça titreşimle arkadaşlar peşinden gelen silikona aksiyon verecektir. Şimdi sizlerle birlikte bir atış yapalım. Bugün su çok bozuk. Sabah çok şiddetli bir yağış vardı. Denizin halini gösterelim.
Şöyle bir bakabilirsiniz. Şimdi hep beraber bir atış gerçekleştirelim. Aynı kurşun arkası avcılığında olduğu gibi arkadaşlar, av yaparken silikonu yanınızdan ayırmayın. Yani ayak hizanızda bırakarak, şöyle göstereyim, bunu sağa sola atmayın. Tabii görünmesi zordur ama ona dikkat edeceksiniz. Bakın ayağımın dibine bıraktım. Makinemi ayarlıyorum. Makine yatağını açtım. Kafa üstü atış. Ve doğru açıda bırakırsanız arkadaşlar oldukça iyi mesafeye gidecektir. Şu an su bozuk olduğu için elimde doksan gram var. doksan gram da pek verimli olmuyor. Bu gibi havalarda bu sıyırtma avcılığı arkadaşlar, nasıl balığı yakalamak kolaysa balığı kıyıya almak da bir o kadar zordur. Çünkü akıntı çok fazla. Eğer iğneyi tam olarak yutmadıysa, damaktan yani dudaktan aldıysa arkadaşlar, gelene kadar bazen, yani bazen değil çoğu zaman düşüyor. Yani siz ileride balığı alıyorsunuz, vuruşu hissediyorsunuz ama kıyıya geliyorsunuz, balık yok. Çünkü şeyin, balığın dudağı yırtılmış, patlamış oluyor. İğneden kurtulmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi şu an birlikte saralım. Bakın akıntıya bakın. Ben hangi açıyla attım? Şu an şey nerede? Yani aldı başını gitti. Şu an mesela buna balık vursa bile, balık vurdu diyelim, balığı sudan çıkartmak çok zor olacaktır. İster düz sarım yapın. Normal makineyle sarın. İsterseniz kamışla böyle kısa veya uzun aksiyonlar verebilirsiniz arkadaşlar. Şu ana kadar balık yok. Yok, şu an balık maalesef olmadı. Dediğim gibi su oldukça bozuk. Bu videoyu çekmemdeki amaç, yani normal günlerde, yani çinekop avına çıktığınız zamanlarda arkadaşlar taze balık çok önemli. Taze balık olduğu zaman avcılık yüzde yüz oranında artıyor. Sıyırtma yöntemiyle açıktan çok güzel takoz istavritler alabilirsiniz. Sadece çinekop avcılığı için değil, erken saatlerde gelip, yani erken saatten kastım e, bu gibi zamanlarda mesela saat dört, dört buçuktan sonra yapacaktır. O saatlerde yapıyor. Hava kararına kadar, yani altı buçuğa kadar sıyırtmayla çok güzel istavrit alabilirsiniz. Bakın şey çıktı, takımın çıktığı yer, hatta denizin bozukluğundan dolayı bütün pislikler geliyor ama şöyle takımı göstereyim en azından.
En ufak bir gam yok. Takımda en ufak bir bozulma yok. Artık gerisi sizin nasibiniz, gerisi kısmetiniz, gerisi suyun durumu. Eğer bu şartlar elverişli olursa bu takımla balık almamak imkansıza yakın. Kesinlikle imkansıza yakın. Ben şimdi sizin için bir atış daha yapıyorum. Bakın. Silikonu ayağımın dibine koydum. Kamışımı atacağım pozisyona göre ayarlıyorum. Şöyle söyleyeyim, makinenin ucunu çekebilirsek. Bakın atış anında eğer kurşun kamışınıza çok yakın geliyorsa e, atışınız sorunlu olacaktır. Çünkü eğer doğru zamanda bırakmazsanız mesafe hem iyi mesafeye gitmeyecek atışınız aynı zamanda çok yakına, yani e, nasıl diyeyim ben size, e, doğru açıyı yakalayamadığınız için ve kısa şeylerde, mesafelerde bu atış pozisyonunu yakalamak çok zor olduğu için atış problemli olacaktır. Ortalama bir metre minimum. Şurada bırakmanız gereken pay şu şekilde minimum. Hatta burada şu an bir yirmi, ideali bu şekilde. Yani kamışı savurduktan sonra kurşunun kamışı terk etmesi için belli bir süre gerekiyor. Uzun bıraktığınız zaman bunu kolaylıkla aşabilirsiniz. Ama kısa olursa arkadaşlar elinizi çok çabuk bırakmanız gerekir ki bu da çok çok usta bir atıcı olmanız gerekmesi gerekiyor. Biraz cümle küçük oldu, kusura bakmayın. Atış yapıyorum. Normalde bu havanın hakkı minimum yüz elli gram. Su bozuk, hava bozuk, rüzgar atış mesafesini etkiliyor. Ama şu an elimde olan malzeme bu. Onunla atış yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımı takip ederek eğer bu içerikleri beğeniyorsanız bana destek olabilirsiniz. Videoları beğenin artık e, o sizin takdirinize kalmış. Eğer gerçekten hoşunuza gidiyorsa beğenebilirsiniz. Beğeniyorsanız da kanalıma abone olursanız bu tarz paylaşımlar e, gelecektir. Çünkü e, sonuçta biz de insanız. Bu tarz destekler geldiği sürece kendimizi daha bir motive olmuş hissediyoruz ve ona göre çalışıyoruz. Umarım ilerleyen günlerde daha güzel havalarda, balığın bol olduğu zamanlarda, balık üzerindeyken de bir paylaşım yapabilirim. Ben yine birkaç tane deneme yapacağım. Eğer balığı çıkartabilirsem de o sırada video açıp yine sizlere göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.